Yok ya.
Değil mi? Canım güzelim, bir tanelerim, güzel takipçilerim. Antalya Kaş'tayız. Gecelere akıyoruz ke. <laughs>
Aynen ki.
Geziyoruz. Yine her zamanki gibi her yer turist kaynağı, kaynağı. Bu ne taksi fiyatları?
Taksi ücretleri. Kalkana ne? Haftaya tekrar değişebilir. Kalkan <laughs> Kalkan beş yüz elli diyor.
Muhtar şey içkiyi satıyor.
Yo, her şey var ki içeride.
Market, muhtar market. Hadi hadi şuraya gidelim hadi.
Muhtarın yeri.
Kızlar oynuyor. Evet, şöyle göstereyim. Tekneler. Şöyle insanlar. Şurada bir Türk bayrağı salınıyor.
Gel çarşıya döndük.
Şu da biricik kocam. Bu motorlar kiralanıyor mu? Yoksa insanların mı? Bu ne abi ya? İncin, incin top oynuyor değil. Buna ne denir? İğne atsan yere düşme, düşmeye. Düşmeye.
Tam olmamış hadi.
Ben, ben cümlenin sonunu getiremiyorum. Çok yoruldum bugün artık.
Olacak.
Bugün artık çok yorulduğum için cümlelerin sonu gelmiyor. Evet, yine Marmaris'te olduğu gibi yatlar. Yatlarla gezi turları.
Gel.
<laughs> Göre, Bilal Göregen. <laughs> Hı hı. Dedi ya thank you, thank you. Bana göz kırptı. Evet.
Ben bir su daha içeyim.
Huu, o ne? Bilmiyorum ne olduğunu. Çocuk havaya bir şey atıyor. Hadi. Hadi oynasana, az önce oynuyordun. <laughs> Bırak dans yap bize. Hadi. Herkesi toplayayım mı? <laughs> Evet. Kaş'ı terk ediyoruz. Ayaklarımıza kara sular indi.
Free free water.
Hediyelikler. <laughs> Nerede free water görse su dolduruyor benim kocam. Zaten sudan başka bir şey içemiyoruz. İçin çocuklar, bedava.
Oo, buz gibi. Very cold.
Tüm ölmüşlerimize ithaf olunur diyor. Şehitlerimize, gazilerimize.
Kanka çok soğuk.
Altan Sayın Çukurbağlı.
Bir içsene.
Ay seni çekmiyormuşum. Bu su içiliyor mu?
İç iç.
O kadar da soğuk değilmiş aşkım. Bedava su bulan Recep dayanamadı. <laughs>